Merhaba, bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Önümüzde Agah Özgüç'ün Türk Sinemasında Cinselliğin Tarihi kitabından alıntılar var. Biliyorsunuz bu kitap sinemamızın en çok konuşulan, belki de en çekinilen konularından birine odaklanıyor. Cinselliğin beyaz perdedeki yolculuğu.
Evet, oldukça hassas bir konu.
Amacımız da bu metinlerden yola çıkarak Türk sinemasının bu konuya zaman içinde nasıl yaklaştığını, ne gibi engellerle karşılaştığını ve öne çıkan temaları sizinle birlikte biraz deşmek, anlamak.
Şöyle bir zaman tüneline gireceğiz diyebiliriz yani. Agah Özgüç bu alanda çok önemli bir isim. Eldeki alıntılar da bize epey zengin bir malzeme sunuyor aslında.
Kesinlikle.
İlk yıllardaki o katı yasaklardan başlayacağız. Sonra yıldız sistemi nasıl doğdu, yabancı oyuncuların etkisi ne oldu, sansürle nasıl mücadele edildi?
Ve tabii farklı cinsel temalar, fahişelik, köydeki tutkular, hatta kılık değiştirme bile var galiba.
Aynen öyle, hepsine değineceğiz. Bakalım Özgüç'ün merceğinden sinemamızın cinsellikle bu inişli çıkışlı ilişkisi nasıl görünüyor?
O zaman en başa gidelim mi? Cumhuriyet öncesi. 1923'ten önce durum çok farklıymış.
Hem de nasıl? Osmanlı ahlak anlayışı nedeniyle Müslüman kadınların filmlerde oynaması, sahneye çıkması yasak. Bu da kaçınılmaz olarak.
Rolleri gayrimüslim oyuncular üstleniyor.
Evet, aynen öyle. Mesela 1919 yapımı Mürebbiye filmi var. Orada erkekleri baştan çıkaran Fransız mürebbiye Angel rolünü Rum asıllı Madame Kalite'ye canlandırıyor.
O dönem için epey cesur bir rol olsa gerek.
Tabii. Özgüç, dönemin eleştirmeni İ. Galip Arcan'ın Kaliteya için kokot ruhlu mürebbiye dediğini aktarıyor. Yani biraz hafif meşrep diyelim. Dönemin modasına uygun, toplu yüzlü, etine dolgun bir tipmiş. Hatta Özgüç diyor ki, Türk sinemasında ilk öpüşen kadın oyuncu bile o olabilir.
Etkisi olmuş galiba, değil mi?
Evet. Filmdeki o erkek delisi Yosma karakterinin Fransız olması, o sırada İstanbul'u işgal altında tutan Fransız General Despere'yi bayağı bir kızdırmış.
Gerçekten mi? Politik bir krize bile yol açabilirmiş neredeyse.
Olabilirdi. O dönemde Eliza Binemeciyan gibi Ermeni, Anna Mariyeviç gibi beyaz Rus oyuncular da sıkça karşımıza çıkıyor zaten.
Peki Cumhuriyet'in ilanıyla 1923 ile birlikte bu durum değişiyor, yasak kalkıyor.
Evet, Bediye Muvahhit ve Neyyire Neyir. Ateşten Gömlek filmiyle ilk adımı atıyorlar. Türk kadınları artık sinemada.
Ama yabancı oyuncu etkisi hemen bitmiyor anladığım kadarıyla.
Yok, hayır bitmiyor. Özellikle Mısır'la ortak yapım var. Azize Emir geliyor İstanbul sokaklarında filmi için. Yunanistan'dan Marika Kotopoli, Kiveli gibi isimler var Fena Yolda.
Sonraki yıllarda da devam ediyor bu durum galiba. 50'ler, 60'lar.
Ediyor tabii. İşte Silvia De Gandhi, Efia Palmi, Alman Ruth Elizabeth, Beyaz Mendil'de, Fransız Maria Vincent çeşitli filmlerde görüyoruz. Ama Özgüç önemli bir şeye dikkat çekiyor. Bunların çoğu uluslararası yıldız değil. Yani öyle dünya çapında tanınan isimler değiller.
Daha yerel kalmış şöhretlerim.
Aynen.
Ama asıl sansasyon yaratan biri var. 1961'de İstanbul'da Aşk Başkadır filminde çırılçıplak soyunan Yunan oyuncu Giselle Dali.
Aa, evet, o çok konuşulmuş olmalı.
Hem de nasıl? Özgüç onun Fikret Hakan'la olan ıslak sevişme sahnelerini nefis, iç gıcıklayıcı diye tanımlıyor. Hatta diyor ki, yabancı kadın çıplaklığı sinemamızda belki de onunla sınırsızca başladı.
Çok iddialı bir yorum. Bir de Aliki Vuyuklaki meselesi var, o da ilginç. Yunanistan'da çok ünlüymüş.
Evet ama bizde pek tanınmıyor. Sıralardaki Heyecanlar filmi için 1963'te tam 400 bin lira ödeniyor. O zamanın parasıyla müthiş bir rakam.
İnanılmaz. Amaç neymiş peki?
Amaç filmi dışarıya satmak. Ama Buyuklaki uluslararası pazarda tanınmadığı için bu plan tutmuyor.
Para boşa gitmiş yani.
Gibi. Özgüç o dönem para şöhretine değil güzel bacaklarına verildi <laughs> gibi yorumların yapıldığını, hatta Yön dergisinin olayı eleştirdiğini yazıyor. Yani bu olay bile tek başına yıldız algısı, pazar kaygıları, hatta bedenin metalaşması ne kadar iç içe geçmiş gösteriyor.
Kesinlikle. Tam da bu noktada şeye geçelim mi? Türk sinemasının kendi yıldızlarını yaratma sürecine.
Harika bir geçiş olur çünkü bu yabancı etkisinin yanında bir de kendi ikonlarımız doğuyor.
İlk büyük isim, şüphesiz Cahide Sonku, 1933'te Söz Bir Allah Bir ile başlıyor ama sanırım asıl çıkışı Bataklı Dam'ın Kızı Aysel, 1934.
Evet, Aysel çok önemli. Özgüç diyor ki belirli bir kadın kişiliğini sinemada ilk kez o yaratıyor. Hatta filmdeki eşarbı Aysel eşarbı diye moda oluyor, düşünebiliyor musunuz?
Müthiş bir etki. Haldun Taner'in onun yürüyüşünü bir şarkı söyleyiştir bu diye tarif etmesi de çok güzelmiş.
Çok şiirsel değil mi? Ama Sonku sadece masum köylü kızı değil. Aysel'deki bu imajın tam tersine 1940'daki Şehvet Kurbanı'nda görüyoruz.
Orada nasıl bir karakter?
Orada baştan çıkarıcı, tehlikeli bir vamp kadın. Hani şu erkekleri ağına düşüren femme fatale tipi var ya, işte ondan. Bu iki uç arasında gidip gelebilmesi onun ne kadar yetenekli olduğunu gösteriyor aslında.
Gerçekten de öyle.
Özgüç, Sonku'nun o meşhur buğulu sesi, fil dişi teniyle kendinden sonra gelenlere adeta bir yıldızlık yolu açtığını söylüyor. Hatta Türkan Şoray'ı bile Sonkul'un başlattığı bu tapılacak kadın efsanesinin son temsilcisi olarak görüyor.
Bu çok enteresan bir bağlantı. Ama ilginç bir şekilde Özgüç 1935 ile 1953 arasını yıldızsız yıllar olarak tanımlıyor. Neden acaba?
Yani Nezihe Becerikli, Gülistan Güzey, Sezer Sezin gibi isimler var tabii, ün yapıyorlar ama hiçbiri Sonkur gibi bir ikon haline gelemiyor. Kadınlar genelde melodramlarda biraz daha geri planda kalıyor gibi o dönem.
Daha çok erkek odaklı hikayeler belki de.
Olabilir. Kötü kadın rollerinde Pola Morelli ve Gönül Bayhan akılda kalıyor ama Genel bir yıldız eksikliği hissediliyor sanki. Fakat 1953 sonrası.
İşte orada bir patlama yaşanıyor. Muhterem Nur, Neriman Köksal, Belgin Doruk, Fatma Girik, Leyla Sayar ve tabii ki Türkan Şoray.
Aynen. Ve bu isimler sadece oyuncu değil, aynı zamanda farklı kadın arketiplerini yani tiplerini temsil ediyorlar. Bu çok önemli.
Mesela Muhterem Nur nasıl bir tip çiziyor?
Muhterem Nur, Özgüç onu Türk sinemasının en fotojenik yüzlerinden biri olarak görüyor. Bir heykel gibi adeta. Ama bir yandan da kısa boylu olduğu için takoz kullandığı biliniyor.
Evet, o meşhur bir sinema anekdotudur. Peki temsil ettiği karakter tipi?
Daha çok kırsal kesimin ya da kenar mahallenin ezik, içe kapanık, acı çeken, kadere boyun eğmiş kadını. Üç Arkadaş'taki kör çiçekçi kız rolü mesela. Hem yeteneğinin kanıtı hem de halk onu çok seviyor, bağrına basıyor.
Halkla bütünleşen ilk yıldızlardan yani. Neriman Köksal ise tam tersi bir enerji galiba.
Kesinlikle. Sarışın, uzun boylu, daha dışa dönük bir halk kızı. Özgüç, Selim İlelim'in gülümsedikçe çocuksu bir ifade kazanan kadın tanımını aktarıyor onun için.
Başlangıçta kötü kadın rolleriyle mi öne çıkıyor?
Evet, Pola Morelli'den devraldığı bir çizgi var, Katil'deki vamp rolü gibi. Ama sonra Fosforlu Cevriye ile işler değişiyor. Daha erkeksi, kavgacı, posta koyan, neredeyse bir anti kahraman oluyor.
Çok ilginç bir dönüşüm. Leyla Sayar'a gelelim. O daha farklı bir vamp çizgisi mi sunuyor?
Evet, Özgüç onun vamp çizgisine erotik fantezilerle derinlik kattığını söylüyor. Daha içe dönük, gizemli ama tehlikeli bir güzelliği var. Hatta fetiş nesnelere eğilimle dikkat çekiyor.
Fetiş nesneler mi? Nasıl yani?
Mesela Şehrazat'ta erkeğini yiyen örümcek maskeli bir kadın, Suçlular Aramızda sadomazoşist çağrışımlar yapan siyah iç çamaşırları. Bunlar o dönem için epey cüretkar şeyler. Aşk ve Kin'de de yozlaşmış kent soylu kadını oynuyor.
Gerçekten cesur denemeler. Peki Belgin Doruk? O daha farklı bir imaj çiziyor.
Evet, Belgin Doruk daha çok kent soylu, romantik ama Özgüç'ün deyişiyle biraz kukla bebek gibi. Özellikle Küçük Hanımefendi serisiyle bu imajı pekişiyor. Cinselliği pek ön plana çıkarmayan, daha mesafeli, kapalı bir burjuva şıklığı var onda.
Fatma Girik de 60'larda parlıyor. O da bir halk kızı tipi ama sanki daha farklı.
Evet, o da halk kızı ama Neriman Köksal'dan biraz daha farklı. Özgüç'e göre daha az gelişmiş, umarsız ama damarına basılınca baş kaldıran bir kenar mahalle kızı. Daha bir delikanlı tavrı var sanki.
Ve geldik Türkan Şoray'a, Sultan'a.
İşte o, Özgüç'ün ifadesiyle erişilmesi güç bir mit. Başlangıçta o ıslak dudaklı, sürekli ağlayan rollerden sonra Selvi Boylum, Al Yazmalım, Hazal gibi filmlerle çok daha gerçekçi, derinlikli kadın karakterlerine yöneliyor.
Büyük bir oyuncu olduğunu kanıtlıyor aslında bu filmlerle.
Kesinlikle. Ancak Özgüç ilginç bir yorum daha yapıyor. Şoray bir devrin, bir efsanenin sonunu da temsil ediyor. Çünkü diyor artık değişen toplumsal koşullar, sinema anlayışı böyle tek bir tapılacak kadın mitosunun oluşmasına pek izin vermeyecek.
Mantıklı bir yorum aslında. Kitapta özellikle bu üç isme Cahide Sonku, Muhterem Nur ve Türkan Şoray'a ayrı bir önem verildiğini de belirtmek lazım.
Evet, topluma etkileri açısından özel bir yerdeler. Farklı dönemlerde de olsa seyirciyle inanılmaz güçlü bağlar kurmuş isimler bunlar.
Bu konunun ne kadar hassas olduğuna dair bir başka örnekte Agah Özgüç'ün bizzat yaşadıkları. Kendi yayıncılık serüveni bile başlı başına bir hikaye.
Evet, o kısım çok çarpıcı gerçekten. İlk kitabı Türk sinemasında Kadın ve Cinsellik'in adı.
Yayıncısı değiştirmiş, yerli sinemada seks yapmış, kapağına da alakasız çıplak bir fotoğraf koymuş ve kitap toplatılmış.
İnanılır gibi değil. Sonraki kitabı Türk sinemasında erotizmin adını da yine yayıncı baskısıyla Türk sinemasında seks yapmak zorunda kalmış. Gerekçe ne? Erotizm lafını kimse anlamaz.
Ya inanılmaz. Ancak yıllar sonra cinsellik kelimesini kullanabilmiş. Bu bile tek başına o dönemin atmosferini, baskıyı, ticari kaygıları nasıl özetliyor?
Tam da burada kitaba ön söz yazan Selim İleri'nin tespiti çok yerine oturuyor. İleri diyor ki, Türk sineması birkaç değerli istisna dışında erotizmi değil, pornografi seçti.
Bu çok ağır bir eleştiri aslında.
Ağır ama önemli bir ayrım. Yani diyor ki sanatta cinselliğin estetik, derinlikli ifadesi olan erotizm yerine çoğu zaman işin kolayına kaçıldığı, daha kaba, sömürüye dayalı bir pornografik yaklaşım sergilendi.
Gerçek erotizm insanı anlamaya yöneltmeli, ticari kaygılardan uzak olmalı diyor İleri.
Aynen öyle. Bu ayrımı akılda tutarak filmlere bakmak lazım aslında.
Peki, Özgüç'ün ele aldığı ana temalara geçelim mi biraz? Mesela fahişelik, sinemada sık işlenen ama temsili de bir o kadar zor bir konu.
Evet, ilk filmlerde Pençe, Mürebbiye daha çok ihanetle, doyumsuzlukla falan ilişkilendirilmiş. Cahide Sonku Şehvet Kurbanı'nda bir fahişesini oynamış ama Özgüç tipin yüzeysel kaldığını belirtiyor.
Uzun süre gerçekçi bir fahişenin filmi yapılamamış sanki. Neden peki? Yönetmenlerin çekincesi mi, sansür mü?
İkisi de etkili. Özgüç hem yönetmenlerin ve oyuncuların konuya yabancılığını hem de tabii ki sansür baskısını neden olarak gösteriyor. Bu alanda önemli bir adım Lütfi Akad'ın 1968 yapımı Vesikalı Yarim'i.
Türkan Şoray'ın oynadığı.
Evet, filmin gerçek bir pavyonda çekilmesi büyük yenilik o zaman için. Ama ilginç bir detay var.
Özgüç, yönetmen Lütfi Akad'ın hayatında hiç pavyona gitmediğini itiraf ettiğini aktarıyor.
Ciddi misiniz? Bu inanılmaz.
Yani konuya yaklaşırken bile ne zorluklar yaşandığını gösteriyor. Şoray'ın daha sonraki fahişe rolleri de, yani Asiye Nasıl Kurtulur, Baraj, Kanlı Nigar gibi eleştiriler almış.
Neden peki?
Özellikle Asiye'de Şoray'ın kendi koyduğu o meşhur Şoray kanunları var ya, öpüşmeme, sevişmeme gibi, işte bu kuralların karakterin inandırıcılığını zedelediği belirtiliyor.
Anladım. Oyuncunun kendi sınırları karakterin önüne geçmiş bir yerde. Peki zamanla bu temsil değişiyor mu? Daha gerçekçi portreler çıkıyor mu ortaya?
Çıkıyor evet. Mesela Ömer Kavur'un Yatık Emine'si var, Necla Nazır oynuyor. Daha trajik, gerçekçi bir portre. Yılmaz Güney'in Arkadaş filmindeki tipler önemli. Azra Balkan'ın oynadığı kent soylu, entelektüel fahişe ya da Özden Yüce'nin canlandırdığı yeni tuzağa düşmüş daha naif fahişe.
Farklılaşma başlıyor yani.
Evet, Atıf Yılmaz'ın Mine ve Bir Yudum Sevgi filmleri de ilginç. Orada Türkan Şoray ve Hale Soygazi evliliklerinde mutsuz, ihmal edilmiş kadınları oynuyorlar. Başka erkeklerde sevgi arayışları neredeyse doğal bir ihtiyaç gibi sunuluyor. Toplumsal bir eleştiri de var tabii.
Ve sonra Müjde Ar dönemi başlıyor galiba 80'lerde.
Aynen. Müjde Ar, Aha Güzel İstanbul, İffet, Asılacak Kadın gibi filmlerle adeta çağdaş fahişe tiplemesinin prototipi oluyor. Bu filmler fahişeliğe iten toplumsal baskıları, ekonomik zorlukları çok daha cesurca gösteriyor.
Evet, o filmler gerçekten de farklı bir pencere açmıştı. Peki, bir diğer çarpıcı tema, kırsal kesimde şalvarlı erotizm. Başlık bile merak uyandırıcı.
Değil mi? İlk köy filmi sayılan Bataklı Dam'ın Kızı Aysel, 1934 ile başlıyor bu damar. Orada cinsellik daha çok masumiyetin kaybedilmesi, ifa edilme üzerinden işleniyor. Cahide Sonku'nun o çocuksu dişiliği ön planda.
Ama ilk köy filmleri genelde basit melodramlar diye belirtiyor Özgüç.
Evet, gerçekçilikten uzaklar çoğunlukla. Ama mesela çeşmebaşı sahneleri ya da kadınların kocalarının ayaklarını yıkaması gibi motifler, bunlar hem geleneksel yapıyı gösteriyor hem de alttan alta bir erotizm barındırabiliyor.
Anladım. Peki bu alanda çıtayı kim yükseltiyor? Berlin'de Altın Ayı almıştı.
Evet, Yılanların Öcü sansürle boğuşmuştu, toprak ve ihanet temaları vardı. Susuz Yaz ise cinsel gerilimin ve arzunun çok daha belirgin olduğu bir film. Erol Taş'ın oynadığı Osman karakterinin yengesine Bahar'a, Hülya Koçyiğit, duyduğu o hastalıklı arzu.
Tacizleri, tecavüze varması çok rahatsız edici sahnelerdi.
Ve filmde suya, toprağa sahip olma hırsının doğrudan kadının bedenine de yönelmesi. Çok güçlü bir anlatım.
Kuyu ise daha da sert, gerçek bir olaydan uyarlanmış.
O nasıl bir hikaye?
Bir kadına Nil Göncü'nün oynadığı Fatma karakteri duyduğu saplantılı aşkı, onu kaçırması, uyguladığı inanılmaz bir şiddet. Erksan bu filmlerle köydeki cinselliğin sadece romantik değil, karanlık, sert, vahşi yüzünü de göstermekten hiç çekinmiyor.
Gerçekten de sinemamızın unutulmaz, sarsıcı filmleri bunlar. Peki son olarak bir de transvestizm konusuna değinelim mi? Yani karşı cinsin kılığına girme, bu da ilginç bir tema.
Evet, Özgüç ilk örneği 1923'e kadar götürüyor. Leblebici Horhor'da Behzat Butak kadın kılığına girmiş ama bu daha çok komedi amaçlı.
Geleneksel orta oyunundaki zenne, köçek geleneğinin bir yansıması gibi mi?
Aynen öyle. Başlangıçta amaç güldürmek, daha sonra sinemada erkekleşmiş kadın tipleri popüler oluyor. Neriman Köksal, Fosforlu Cevriye'de, Sezer Sezin Şoför Nebahat'ta.
Fatma Girik de varmış galiba bu tipte.
Evet, Özgüç, Fatma Girik'in Belalı Torun'da bıyık takıp kravatla dolaşarak tam bir makyajlı travesti olduğunu yazıyor. Erkek oyuncuların kadın kılığına girmesi ise komedilerin olmazsa olmazı olmuş neredeyse.
Fıstık gibi maşallah tabii ki. Sadri Alışık ve İzzet Günay.
Efsanedir o. Hatta Yılmaz Güney bile Kibar Haydut'ta yaşlı bir kadın kılığına girmiş. Ama Özgüç genel olarak diyor ki bu tiplemeler genellikle karakter derinliği yaratmaktan çok seyirciyi güldürme amacı taşıyor, yüzeysel kalıyor.
Anlıyorum. Agah Özgüç'ün kitabından yaptığımız bu yolculukla Türk sinemasının cinselliği ele alışının ne kadar katmanlı, değişken ve aslında zorlu bir süreç olduğunu gördük.
Gerçekten de öyle.
İlk yıllardaki o yasaklar, sonra yabancı oyuncuların getirdikleri, Cahide Sonku'yla başlayıp Türkan Şoray'la zirve yapan yıldız sistemi, Muhterem Nur'dan Neriman Köksal'a farklı kadın arketipleri, hepsi bu büyük resmin birer parçası.
Özgüç'ün kendi yayıncılık mücadelesi ve Selim İleri'nin o erotizm, pornografi ayrımı da konunun sadece sanatsal değil, aynı zamanda toplumsal ve ticari boyutlarının ne kadar iç içe geçtiğini gösteriyor.
Evet, özetle sinemamız bir yandan toplumun değer yargıları, sansür baskısı, diğer yandan gişe kaygısı arasında kendine bir yol bulmaya çalışmış cinsellik konusunda.
Bu arayışta bazen çok cesur, derinlikli işler çıkmış, bazen de maalesef sömürüye kaçan, yüzeysel örnekler görülmüş. Fahişelikten köydeki tutkulu aşklara, kılık değiştirmeden yıldızların yarattığı cazibeye kadar uzanan bu yelpaze, aslında sinemanın topluma nasıl ayna tuttuğunu da gösteriyor. Tabuları, arzularını, korkularını yansıtıyor bir şekilde.
Özgüç'ün bu çalışması, sinema tarihimizin bu önemli ve karmaşık yönünü anlamak için gerçekten çok değerli bir kaynak.
Kesinlikle.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra size de bir soruyla veda edelim diyoruz.
Özgüç'ün anlattığı o dönemlerle, o filmlerle kıyasladığınızda sizce bugün Türk sinemasında, belki dizilerinde cinsellik nasıl temsil ediyor? Günümüzün sosyal medya kültürü, dijital platformların sunduğu o tırnak içinde özgürlük, toplumsal tartışmalar, bunlar bu temsilleri sizce nasıl etkiliyor olabilir?
Güzel bir soru. İşte bu sorular üzerine biraz düşünmek, konuyu bugüne taşımak ve belki de farklı açılardan değerlendirmek için iyi bir başlangıç olabilir.